Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ee, tabii biz sizlere internet serbest piyasa fiyatlarını söylüyoruz. Kuyumculara, bankalarda bu fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Bu yüzden bir altın alacak veya satacaksanız mutlaka üç dört farklı yerden fiyat almaya çalışın. Ee, pazartesi günü itibariyle biliyorsunuz kuyumcular, borsalar vesaire de açılmış durumda. Bakalım son durum neymiş? Gram altın alış fiyatı üç bin otuz bir lira, satış fiyatı üç bin otuz iki lira. Çeyrek altın alış fiyatı beş bin yüz on sekiz lira, satış fiyatı beş bin yüz yetmiş üç lira. Yarım altın alış fiyatı on bin iki yüz beş lira, satış fiyatı on bin üç yüz kırk lira. Tam altın alış fiyatı yirmi bin otuz dört lira, satış fiyatı yirmi bin dört yüz yirmi yedi lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı yirmi bin dört yüz on bir lira, e, satış fiyatı yirmi bin altı yüz altı lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz seksen yedi lira, satış fiyatı bin yedi yüz seksen dokuz lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı iki bin iki yüz on lira, satış fiyatı iki bin iki yüz on iki lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin sekiz yüz elli beş lira, satış fiyatı üç bin on yedi lira. Reşat altın alış fiyatı yirmi bin dört yüz kırk üç lira, satış fiyatı yirmi bin altı yüz otuz dokuz lira. Ata altın alış fiyatı yirmi bin altı yüz altmış lira, satış fiyatı yirmi bir bin yüz yetmiş dokuz lira. Gremse yani iki buçukluk altın alış fiyatı elli bin seksen beş lira, satış fiyatı elli bir bin iki yüz yirmi dört lira. Beşli altın yani beşli bir yerde olarak söyleyebiliriz. Alış fiyatı yüz bir bin dört yüz yirmi üç lira, satış fiyatı yüz üç bin üç yüz seksen sekiz lira. Ons altın alış fiyatı iki bin yedi yüz elli dolar, satış fiyatı iki bin yedi yüz elli bir dolar. Gümüş alış fiyatı otuz yedi lira kırk beş kuruş, satış fiyatı otuz yedi lira kırk sekiz kuruş. Hamit altın alış fiyatı yirmi bin dört yüz kırk dokuz lira, satış fiyatı yirmi bin altı yüz kırk üç lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte yirmi sekiz Ekim iki bin yirmi dört Pazartesi'nin güncel altın fiyatına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.